Annem yarın ustalara dolma, sarma yapacak. Şu anda hazırlığı başladı. Sabah, sabahtan pişmeye koyacak herhalde annem.
He, ustam var ya. Isı yalıtım yaptırıyorum, dolma yapacağım. Bu yaprağım. Bu da iki paket biber çıkarttım. Bir paket patlıcan. Hı.
Bunlar tamam bizim bahçenin ürünleri değil mi anne?
Bizim bahçenin he,
Ha, şu zaten tevek. Çok güzel bizim bahçenin, bak incecik
kapının önünde he. Güzel.
ve tüm asma.
Bunlar da bahçenin.
Hepsi bahçenin ürünü.
Şunu hazırlayayım şimdi.
Hatta şunun içine koyduğu yeşillikler bile bahçenin ürünü.
Bahçeden taze taze nane.
Nane güzel kokuyor zaten.
Nane de ne güzel koktu he mi?
Hı.
Satın aldığımız bu kadar kokmuyor. Bak hele bu çok güzel koktu.
İçini hazırlarken de şöyle görüntülerini al bak. Şimdi domates rendeliyor.
Domatesimi rendeleyeyim. Güzelce yapayım. Bu da pirinci. Suyu akıtıyorsunuz diyorsunuz. Bak pirinç yıkıyorum. Mecbur akacak, yıkanmadan da olmaz ki. Bu pirinç eve gelene kadar kaç tane el yani. Karabiber, pul biber. Acılı macılı yapayım şöyle. Yeter. Da biberi çok atayım.
Ne oldu?
Musluk diyorum, nasıl şey diyor.
Suyu tazikli geliyor anne.
Gel şu ucuna bir şey alayım, üstümü suyu. Aman salça alacağım. Bulaşık makinesini açayım. Kafam karıştı.
Her yeri açtın. O da biber salçası.
Bu da biber salçası. Ne atacağım? Tuz. Ha, şey, soma geçkisi atacağım.
Vereyim soma kaşığını anne.
Geri bir ben alayım. Şuraya koyayım. Ver oradan ben alayım. Aç ağzını da. Ver, getir şuradan. Geç kanavızı getir.
Yeter mi?
Elim pis de yaklaşayım.
Al anne, ben kaşığına vereyim sana.
Tamam, bir kaşık atarsan yeter. O da soma geçkisi.
Sumak.
Yeter.
Şöyle göstereyim bakın.
Fazla atma.
Kendi el yapımı.
Ha, şey koyacaktım ya.
Ne?
Kuyruk koyacaktım ben azıcık. Ne kızım? Akıl defter.
Neyi unuttun anne?
Kuyruk yağı.
He.
Azıcık kuyruk yağı koyayım dedim.
Çabuk çözülür o zaten.
Hı.
Kuyruk yağı da kıyma şeklinde çekilmiş.
Kıyma bu. Her kıyma da buzlu.
Ha, kuyruk. Sadece buzdolabı dipirize koymuş.
Kuyruk yağlı güzel olur dolma.
Dolma, sarma hepsi güzel oluyor.
Gerçi kıyma da yağlı da. Kıyma da yağlı.
Kuyruk yağının lezzetini vermez etin yağı.
Biraz çözülsün. Bunu da geri poşete koyayım da.
Şu şekilde.
Ya. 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 Yağı da koyayım.
Sıvı yağ.
Kızım. Hı. Bak, halan gibi sardın ha.
<clears throat> Halası da mı iyi sarar?
Halası da ya. Halası bir güzel sarma sarar. Benden de güzel sarar.
Boynuz kulağa geçermiş.
Ee, benden güzel yapar. O da hızlı yapar. O da aynı Eda gibi yapıyor. Böyle şeyde, taktada yapıyor. Güzel yapıyor.
Tabii her yerde bu teve bulamam da böyle yarık yapraklı olanlar var. Hem dilim dilim.
Hı. Ya ne güzel.
Bir tane yaprağı göster bakayım kameraya nasıl olduğunu.
Ne güzel yaptı.
Büyüğünden büyüğünden.
Şu.
Ha, o sarılmış, bir de sarılmamış göster bakayım.
Hı.
Sarılmamış.
Tüm yaprak yani.
Evet.
Küçükken poşetine sarıyordu yanımda.
Allah Allah.
Hı hı.
Poşetine müttir müttir bir sarıyordu.
Poşetle. Poşetle yapıyoruz, ittiriyorduk, çıkıyordu.
Hı.
Onu kimden öğrendin ya da?
Böyle küçüktü benim yanımda.
Babaannem. Babaannem öğretti gene.
Ben poşetine sarıyordum bir ara.
O daha mı kolay oluyordu?
Evet.
Kolay böyle daha şey oluyor biraz.
O daha basitti.
Pratik oluyor.
Poşet daha basitti. Babaannem ne hızlanmış.
Annem seri yapar bu işi ya.
Hı.
Dersini yap hadi kalk hadi. Güzel sarıyor güzel.
Dur elleme anam Şevke geldi Eda.
Erkek geldi de dersi var.
Saat daha kaç ki?
Ders bundan önemli.
Saat dokuz.
Dokuz mu?
Evet.
Ha, dokuz kız.
Tam dokuz.
Ha.
Evet.
Tam iki dakika var dokuza. Kalkarım iki dakika sonra.
O da minnacık olur.
Cidden minnacık oldu.
Hı, yaprak küçüğü değil mi? Böyle yüksek taktada daha güzel saran sen kızım. Ne ne? Kapalı ödümü yardı. <laughs> Ben de ne oldu diyorum, telefon çalıyor. Bizi korkuttu telefon.
Yarın mı yapacağım bunu?
Hı. Dur. Biraz daha. Hı. Da gitti.
Bunun dokusu daha garip sanki.
Onu yapamam o şey. Bu öbüründe he, sert bir de bak.
Dokusu garip gibi değil mi?
Bizim yaprak daha güzel. Bu üzümün şeyinden.
Ha.
Üzüm veren yapraktan da çok sert. Biz yiyemiyor bunu bak ama. Alıştık ya şu yaprak yumuşak. Hadi kalk elini yıka da dersini yap hadi. Güzel sarayım, güzel hadi. Unutma onu saran. Tatillerde şey sar. Yusuf amcana de de ondan sonra.
Kapatayım mı?
Yok Yusuf amcana de.
Ne diyecek?
Kapat. Kapat, kapat şunu.
Sarmaya sardın, dolmaya da dolduruyor mu?
Dolmaya da dolduruyorum.
He, şu şekilde.
Doldurdum he oğlum patlıcan.
Patlıcanların bir kısmı doldu, biberler doldu.
He. Patlıcanları soruyorlar ki biberle pişiyor mu diye.
He.
Patlıcanları sıcak suya batırıyorum. Çıkarttıktan sonra böyle ters çeviriyorum, suyunu süzdürüp poşetliyorum. Yoksa öyle çiğden koyarsan patlıcan pişmez. Biberle bir pişiyor. Biberi hiç çiğ etmeden direkt koyuyorum da. Temizliyorum, yıkıyorum, poşetliyorum onu.
He. Saklarken sıcak suya batırıp saklıyor arkadaşlar.
Tabii dolaba he.
Dipirize.
Sıcak suya batırıp tamam dolaba atıyor işte, poşetliyor. İki de kaldı da biber doldurayım geri.
Patlıcan bitti herhalde, sonuydu.
Yok, bir poşet daha var da. Belki de var dolapta, bilmiyorum ki. Boşaltacağım dolabı. Boşaltayım da bir buzun neye çözdüreyim, sileyim onu. Dinlensin biraz.
Malzemeler çıkana kadar da.
He, geri doldurup dolabı.
Pandemide hiç zorluk çekmedin ya anne.
Yok.
Her şeyin vardı.
Her şey dolaptı ya da pandemide. Ne zorluğu çekeceğim.
Tamam mı anne, kolay gelsin.
Domates koyayım, düzüyüm şimdi.
Tamam. Kapak kapatacaksın ya.
He, şunları koyayım da düzeyim.
Akşam annem dolmaya sarmaya sardı, doldurdu, pişirdi. Şimdi de sosu pişiyor şurada. Sosu koyacak. Biraz da onunla pişecek bu yemek. Hemen anne.
Hı hı.
Kısık ateşte o sosu üzerine dökecek. Şu şekilde bakın sos. Güzel sarımsaklı, naneli, güzel güzel kokular geliyor.
Dökeceğim üstüne, dur şu sosu dökeyim de.
Bunu da tabaklara koyup üstüne koy.
Kalan sosu da üzerine kaşıkla
O sakin sakin pişsin artık.
he.
Özleşsin.
İyice içine işlesin yani anne.
Hı.